Herkese merhaba. Bugün deri ve muköz membran bütünlüğü konumuzun bir alt başlığı olan sıcak soğuk uygulamalardan bahsedeceğim. Sıcak soğuk uygulamalar aslında hem biz e, sağlık profesyonelleri tarafından sıklıkla uygulanmakla birlikte sağlık profesyoneli olmayan bireyler tarafından da uygulanıyor. Herkes hayatında e, muhtemelen bir ya da birkaç kez sıcak soğuk uygulama kendine ya da yakınlarına uygulamıştır diye düşünüyorum. İçerik planımıza bakarsak öncelikle sıcak ve soğuk uygulamaların neler olduğu, sıcak soğuk uygulamanın tanımını yapacağız. Ee, sonrasında sıcak soğuk uygulama yöntemleri nelerdir, bunlardan bahsedeceğiz ve son olarak da sıcak soğuk uygulama yaparken nelere dikkat ederiz, ee, bunları konuşup konumuzu bitireceğiz. O zaman önce sıcak soğuk uygulamaların ne olduğuyla başlayalım. Sıcak soğuk uygulamalar vücutta ısı değişimini sağlayan, lokal ya da genel olarak ısı değişimini sağlayan e, uygulamalardır. Terapötik amaçla uygulanırlar. Burada terapötik amaçla uygulanır kelimesi şunu anlatıyor aslında. E, uygulamamız bir ilaç uygulaması değil. İnvaziv bir girişim yapmıyoruz sıcak soğuk uygulamada ama e, sıcak soğuk uygulama sonucunda tedavi etmiş oluyoruz hastayı. Yani bir iyileştirici bir amacımız oluyor. Terapötik kelimesi burada bunu açıklıyor. Ee, sıcak soğuk uygulama uygularken bazı etkenlere göre değişiyor sıcak ve soğuk uygulamamız. Bunlar kişinin toleransıyla ilgili olabilir. Yani e, hastamız kırk derece bir sıcak uygulama uygulamamız gerekebilir. E, bu kırk derecenin hastanın tolere edebileceği düzeyde olduğunu dikkat etmemiz lazım. Hastayı sık gözlem yapmamız lazım. Sonrasında e, tedavinin süresi önemli. Sıcak soğuk uygulamalar on beş e, ya da otuz dakika uygulanır. E, ama süre yine kişinin toleransına göre değiştirilebilir. Çevrenin ısısı önemli mi? Oldukça önemli. Çünkü e, eğer hasta hipotermiye girdiyse, yani hasta üşüyorsa, e, ateşi düştüyse biz burada e, sıcak uygulama yaparız. Ama bu sıcak uygulamayı yaparken o alanın ne kadar sıcak olduğu da önemli. Eğer e, hem hipotermide hastamız hem oda ısısı düşük, o zaman sıcak uygulamamızın şekli ve süresi değişecektir. Ama diyelim ki e, hipotermide hasta, diyelim ki operasyon sonrası odaya geldi, e, oda sıcak, e, o zaman e, süreyi kısaltabiliriz ya da uygulamamızı değiştirebiliriz. E, bunun dışında yine derinin bütünlüğü bizim için önemli. Sıcak soğuk uygulamanın etkileyen faktörlerden biri de derinin bütünlüğü.
Ya da uygulama yapacağımız alan. Uygulama yapacağımız alan da bizim için çok önemli. Eklemde mi uygulama yapacağız? Ya bir kasa mı uygulama yapacağız? Ee, buna göre uygulamamız değişiyor. Ee, yine bir dolaşım sorunu var mı hastanın? Yani e, bir kardiyolojik problemi var mı? Bu da önemli çünkü eğer kardiyolojik bir sorun varsa bir de siz sıcak uygulama yaparsanız direkt dolaşımı etkileyeceği için zararlı olabilir. Ee, o zaman peki bir de sıcak soğuk uygulamada nelere dikkat edelim? Onlara bakalım. İnflamasyon var mı? Deri bütününde bir bozulma var mı? Çünkü eğer deri bütününde bir bozulma varsa e, sıcak uygulama ya da soğuk uygulama yaparken cerrahi aseptik ilkelere uymamız gerekiyor. E, eğer deri bütünlüğü bozulmuş ve açık bir yara varsa ve biz oraya sıcak uygulama yapacaksak aseptik teknikler, cerrahi aseptik tekniklere göre yapmamız gerekiyor. Onun dışında yine söylediğimiz gibi bir metal varsa hastada, hastanın üzerinde bir metal varsa onu çıkarmamız gerekiyor. Ya da hastada kalıcı bir metal vida varsa e, uygulamamız değişiyor. Ve en son yine dolaşım bozukluğu varsa diyoruz, dikkat etmemiz gerekiyor. O zaman sıcak uygulamalarla devam edelim. Sıcak uygulamalar nelerdir, nasıl uygulanır daha detaylı bakalım. Şimdi sıcak uygulamalar hastanın vücudunda e, ısı değişimi olsun istiyoruz. Ama burada nasıl bir ısı değişimi olsun? E, hasta hipotermideyse, yani ateşi düştü, yani vücut ısısı düştüyse bunu arttıralım. Ya da başka nasıl yapabiliriz? Vücut ısısını korumak istiyor olabiliriz. Burada da yine amacımız e, tedavi etmek hastayı. Tedavi amacıyla hastaya lokal ya da genel olarak e, vücut ısısını koruyalım ya da yükseltelim istiyorsak sıcak soğuk uygulamaları uyguluyoruz. Sıcak soğuk uygulama şekillerine bakarsak sıcak uygulamalar lokal ya da genel olarak ayırdığımız gibi uygulama şeklini kuru ve yaş olarak da ayırıyoruz. Yani sıcak uygulamaları ya kuru yapacağız ya da yaş şeklinde, yani nemli bir şekilde uygulayacağız. Ee, sıcak uygulamalar nasıl etki gösterir onlara bakalım. Sıcak uygulama vücut ısısını arttırır, dokuları gevşetir, ee, yorgunluk varsa yorgunluğu giderir, vazodilatör etkisi vardır, damarları gevşetir, ağrıyı dindirir, sıcak uygulama çizgisiz kasları gevşetir, kasların kasılmasından oluşan bir spazm varsa bunu giderir ve metabolizmayı hızlandırır. Peki sıcak uygulamanın uygulandığı durumlar neler? Ee, bir hemoroid tedavisinde ya da menstruasyon kramplar varsa e, ya da kas gerilimi azaltmak istiyorsak sıcak uygulamaları uyguluyoruz. Peki sıcak uygulamaların sakıncalı olduğu durumlar var mı? Evet var. Eğer abdominal bir gerginlik varsa hastada sıcak uygulama yapmıyoruz çünkü apandisit gelişmiş olabilir. Bunun dışında malignite durumu varsa yine sıcak uygulama yapmıyoruz. En başta söylediğim gibi dolaşım bozukluğu varsa hastada, kalp, akciğer, böbrek gibi rahatsızlıkları varsa, bir sorun varsa bu organlarda sıcak uygulama yapmıyoruz. Neden yapmıyorduk?
E, çünkü dolaşım bozukluğu zaten dolaşımın düzgün olmadığını gösteriyor bize. Sıcak uygulamada direkt dolaşımı etkilendiği için, hızlandırdığı için, vazodilatör etki yarattığı için e, siz eğer sıcak uygulama yap, yaparsanız bu hastaya e, dolaşımını değiştirmiş olacağız. E, bu da bizim için sakıncalı bir durum. Yapmamamız gerekiyor. E, eğer yapıyorsak da diyelim ki yapmak zorundayız, sıcak uygulama uygulayacağız. O zaman da sık gözlem yapmamız gerekiyor. Sıcak uygulama derecelerine bakarsak e, otuz dört otuz altı derece hafif sıcak uygulama, otuz yedi kırk derece sıcak uygulama, kırk bir kırk altı derecede çok sıcak uygulama. Bunlar neden önemli? Çünkü ısılarını ölçüp uygulamamız gerekiyor. Yani suyu ısıttık, yüz derecede kaynadı, hemen bir termofora doldurmuyoruz. Isıyı bekletiyoruz. Bu derecelere geldiğinde de uyguluyoruz. Ee, sıcak uygulama yöntemleri kuru sıcak ve yaş sıcak olarak ikiye ayırmıştık. Kuru sıcak uygulamalarımız hepimizin bildiği termofor uygulaması var. Ee, biraz sonra anlattığımda da hatırlayacaksınız zaten. Ee, sonrasında e, yine elektrikli battaniyeler olabilir, elektrikli yastıklar olabilir, e, ısı lambaları olabilir, ısı kafesleri olabilir. Bunlar bizim kuru sıcak uygulamalarımız. Ee, sıcak yaş uygulamalara gelirsek de sıcak kompresler var. Ee, onun dışında daldırma banyoları, parafin banyoları, e, oturma banyosu, stiz banyosu dediğimiz uygulamalarda e, nemli ya da yaş uygulamalarımıza giriyor. Yani eğer bir ıslaklık yoksa, yani daha kuru bir ısı arttırmak gerekiyorsa buna kuru uygulama diyoruz. Termofor, elektrikli battaniye gibi. Ama eğer suyla uygulayacaksak bu uygulamayı nemli ya da yaş e, sıcak uygulama diyoruz. O zaman e, sıcak uygulamaların kuru yöntemleriyle başlayalım. Bunlardan ilki akvatermik yastıklar. Bu yastıklar çoğunlukla kırk kırk üç dereceye kadar ayarlanırlar. Ee, yine akvatermik yastıklar sıcak ya da soğuk suyun sirkülasyonu için derin kanalları vardır. Plastik ya da kauçuktan üretilmiş e, su geçirmeyen malzemeden yapılmışlardır. Su geçirmezler çünkü e, su geçirdiğinde buradaki e, sıkıntı şu: elektrikli olduğu için elektrik bobinlerine zarar verebilir. Şöyle ki elektrikli ısı yastıkları su geçirmezler ama içerisinde elektrik bobinleri vardır. E, bu yüzden ısının sızdırıp sızdırmaması, sıvının sızıp sızmamasını sürekli kontrol etmemiz gerekiyor. E, yine uygulayacağımız zaman ayrıca e, hastanın kauçuktan etkilenmemesi ya da plastikten etkilenmemesi, alerjik bir reaksiyon göstermemesi gibi sebeplerden dolayı üzerine pamuk ya da e, keten bir örtüyle örtebiliriz.
Bir diğer yöntemimiz ısı kafesi. Isı kafesi de yine yirmi beş wattlık ampullerden oluşur. Eğer biz uygulamada e, arttırmak istiyorsak uygulamanın etkisini, o zaman e, bu watt, yirmi beş wattlık ampullerin e, arttırmış oluyoruz. Yani bir tane değil de daha fazla olmasını e, hazırlıyoruz. E, ısı kafesi dediğimiz çerçeve gibi bir şekli olduğu için uygulama yapacağımız alana yerleştiririz ve üzerine örteriz. Hastanın e, o bölgesinin ısınmasını istiyoruz. Tedavideki amacımız bu. Burada bir diğer dikkat edeceğimiz durum ise şu ki e, hastayı süre on beş dakika olması gerekiyor. otuz dakikaya kadar uzatılabilir ama on beş dakikadan sonra beşer dakikalık ara verip derisini gözlememiz lazım. Bir kızarıklık var mı, bir hassasiyet var mı diye. Yine aynı şekilde hastaya e, sürekli iletişim halinde olmamız gerekiyor. Çünkü hasta o sırada ısının normal olduğunu düşünebilir ve dayanmaya çalışabilir. Halbuki hastaya o ısı fazla geliyor olabilir. O yüzden sürekli iletişim halinde olmalı. Sürekli e, gerekiyorsa da vital bulgularını, yani yaşam bulgularını, tansiyon, ateş gibi takip etmemiz gerekiyor. Bir diğer yöntemimiz ısı lambası. Isı lambaları da kırk beş altmış wattlık lambalarla uygulanır. Ee, burada bir önemli noktada kırk altı yetmiş altı santim kadar uzağa yerleştirmemiz gerekiyor hastadan ya da uygulayacağımız bölgeden. Ee, yine ısı lambasını da on beş otuz dakika arasında uyguluyoruz. Ee, yine her beş dakikada da deriyi e, takip ediyoruz, kontrol ediyoruz. Ee, her uygulamada derinin ve uygulayacağımız bölgenin temiz, kuru olması bizim için önemli. Ee, eğer açık yara varsa, dediğimiz gibi bu uygulama çok açık yaralarda uygulanan bir uygulama değil ama eğer açık yara varsa e, aseptik koşullarla e, hijyeni sağlanmış olması gerekiyor. E, normalde de uygulayacağımız bölgenin temiz olması gerekiyor deri bütünlüğünü korumak amacıyla. E, disposable tek kullanımlık kimyasal paketlerimiz var. Bu da e, kimyasal maddeler bir kere birleştikten sonra e, bir süre o bölgeyi sıcak tutma amacı taşıyor. E, tekrar kullanılmıyor. Bu da bizi e, çapraz enfeksiyonların önlenmesi amacıyla e, fayda sağlamış oluyor. Ne gibi bir zararı olabilir? Sadece maliyeti arttırma gibi bir zararı olabilir. Ama bunun dışında oldukça e, tek kullanımlık olması enfeksiyonların önlenmesi amacıyla e, yararlı bir uygulama. Ve termofor uygulaması. Termofor uygulaması birçoğumuzun aslında bildiği, uyguladığı yöntemlerden biri. Belki yanlış uyguluyor olabiliriz. Ee, burada en azından onu da öğrenmiş oluruz diye düşünüyorum.
Termoforlar e, kırk ya da elli beş derece arasında bir ısıya sahip suyun içine doldurulmasıyla e, gerçekleştiriliyor. Bu şekilde uygulanıyor. E, termofor uygulamasında bazen şu yanlışı yapıyoruz. Suyu kaynatıyoruz. Kaynatır kaynatmaz hemen termoforun içine e, doldurmaya çalışıyorsak eğer yanlış bir uygulama yapmış oluyoruz. Çünkü e, biraz önce söylediğim gibi kırk elli beş derece arasında olması gerekiyor suyun ısısının. Ölçmeden e, uygulamayalım. Sonrasında e, uygulama öncesi yine üzerine bir örtü, bir havlu ya da pamuklu bir bezle çevrelememiz lazım ki e, dokuya zarar vermesin o kauçuk plastik e, yapısı. Bunun dışında e, suyu birden doldurmamamız gerekiyor. E, suyun e, termoforun sadece üçte ikisine gelecek şekilde doldurmamız gerekiyor. Yani ne yarısı ne tamamı. Tamamını doldurursak ne olur? E, termofor yapısı bozulabilir. Su sızdırabilir. E, tıpası var üstte, o tıpa iyi kapatılmalıdır. Eğer kapatmazsak yine su sızıntısıyla fayda sağlayalım derken yanıklara sebep olabiliriz. Yine termofor uygulamasını da biz e, on beş otuz dakika uyguluyoruz. on beş dakika uyguladık, beş dakika ara veriyoruz ve o sırada da derinin e, yapısını gözlemliyoruz. Eğer bir kızarıklık, alerjik reaksiyon var mı değerlendirmemiz lazım. Yine sıcak bir uygulama olduğu için de e, hastanın yaşam bulgularını e, ölçmemiz gerekebilir eğer dolaşım bozukluğu varsa. Kuru ısı yöntemlerimiz bu kadardı. Şimdi nemli ısı uygulamalarına bakalım. Öncelikle sıcak yaş kompresler. Sıcak yaş kompresler özellikle küçük alanlarda uygulanırlar. Eğer uygulayacağımız bölge küçükse sıcak yaş kompresleri uyguluyoruz. Ee, yine on beş otuz dakika gibi bekletebiliriz. Ee, sıcak yaş kompreslerde pet e, ya da sponge, gazlı bez dediğimiz havlu gibi malzemelerle uygulayabiliriz. Burada ne önemli derseniz, buradaki önemli olan şey şu, e, uygulamayı yaparken sıcak uygulamayı e, hastaya uygularken buharlaşma ile birlikte o havluda ya da e, ısıttığımız suda buharlaşma ile birlikte soğuyacaktır. O yüzden uygulamayı hem hızlı e, hem de eğer su soğuduysa tekrar yenilememiz gerekiyor. Aynı, ayrıca hastaya diyelim ki eklem bölgesini uygulayacağız, havluyu ıslattık, havluyu uyguladık hastaya. E, buharlaşma ile birlikte ısı kaybı olacak, soğuyacak. O yüzden tekrar sıcak suya daldırıp tekrar onu ısıtmamız gerekiyor. Buradaki önemli noktamız o. Isı kaybı olabilir buharlaşmanın etkisiyle. Bunu önlememiz lazım. O yüzden de sık sık o havluyu, pedi ya da spancı değiştiriyoruz.
Bir diğeri stiz oturma banyoları. Eğer hemoroid tedavisi ya da epizyotomisi açılmış bir hastamız varsa stiz banyoları, yani oturma banyolarından faydalanıp tedavi edebiliriz. Burada uygulanacak şey sıvının ya da solüsyonun hazırlanan kabın içine daldırılması sonucu oluşuyor. Yine enflamasyon varsa bu hastalara da stiz dediğimiz oturma banyosunu uyguluyoruz. Bir diğer e, nemli ısı yöntemimiz ise parafin banyosu. Yine bu da problemli olan bölgeye uygulanır. Özellikle eklemlere uygularız. E, cildin canlanmasını, yenilenmesini sağlar. E, yine aynı şekilde dolaşımı arttırır. O yüzden dolaşım sorunu olan hastalarda yine bu uygulamada e, sakıncalıdır ya da dikkat edilerek yapılmalıdır. Ve daldırma banyosuna geldik. Burada da ısının kırk kırk üç derece olması gerekiyor. E, uygulayacağımız bölgeyi e, suyun içine daldırılarak oluşuyor. Daha geniş alanlara uygulayacağımız sıcak yöntemlerde daldırma banyosunu uyguluyoruz. E, vücudun belirli bir bölümü sıcak su, e, sıcak solüsyona daldırılarak uygulanıyor. Burada da e, resimde de görüyorsunuz. E, eklem yerleri bacakların e, suya daldırılmasıyla oluşuyor. Sıcak uygulamalarımız bu kadardı. Şimdi e, soğuk uygulamalara bakalım. Soğuk uygulamaların faydaları neler, nasıl uygulanır, soğuk uygulama yöntemlerimiz neler, onlardan bahsedelim. Şimdi soğuk uygulamalar öncelikle ağrıyı giderme gibi bir etkisi var. Vazokonstrüksiyon sağlar, yani damarların daralmasını ve dolaşımın yavaşlamasını sağlar. Vücut ısısını eğer düşürmek istiyorsak, hipotermi durumu varsa soğuk uygulama uygulayabiliriz. Peki hangi durumlarda uygulayalım soğuk uygulamaları? Travma durumunda uygulamamız gerekir. Burkulma ya da kırık varsa uygulayalım. Neden travma sırasında uyguluyoruz? Çünkü travma sırasında e, kanama artabilir, hematom oluşabilir. Biz burkulma, travma gibi durumlarda soğuk uygulamalarla oradaki dolaşımı azaltıp vazokonstrüksiyon etkisiyle kanamanın azalmasını sağlarız. Ya da bir hematom oluşacaksa onun oluşmasını önleriz. Ee, kanama riski sebebiyle akut travmalarda hangi uygulamayı uygulamak sıkıntılı olur derseniz sıcak uygulamaları uygulamak sorun olacaktır. Çünkü akut travma ile birlikte sıcak uygulama uygularsak kanamayı arttırırız. Ama soğuk uygulama uygularsak vazokonstrüksiyonla kanamayı azaltırız. Ee, yine enjeksiyon öncesi hastaya soğuk uygulama yaparsak oradaki sinir iletimin sebebiyle e, ağrıyı daha az hissetmesini e, sağlarız. O yüzden de ağrıyı dindirici etkisi de vardır soğuk uygulamaların.
Peki hangi durumlarda sakıncalı? Deri ve mukoz membranda bir morarma, hissizlik varsa, titreme, vücut ısısında düşüş. Bu soğuk uygulama uygularken de aslında bizim ee, istemediğimiz durumlar. Eğer bir titreme oldu, vücutta morarma oldu, deri mukoz membranda bir hissizlik var e, ya da bir ağrı gelişti, sıcak e, soğuk uygulamaya hemen son veriyoruz. Burada soğuk uygulamamızı bitirmemiz lazım. Peki soğuk uygulamaları yöntemlerimiz neler? Aynı sıcak uygulama yöntemlerinde olduğu gibi e, soğuk uygulama yöntemlerimizde de e, nemli ya da kuru olarak uyguluyoruz. E, yine lokal ya da genel olarak uygulamakla birlikte daha çok lokal uygularız. Çünkü e, soğuk uygulama genellikle lokal olarak uygulanan uygulamalardandır. E, burada da uygulayacağımız derecelere bakalım. Ilık yirmi altı otuz dört derece, e, serin bir uygulama yapacaksak on sekiz yirmi beş derece olması lazım e, ısı göstergemizin. Soğuk uygulamalar on iki on yedi derecedir. Çok soğuk uygulama ise on iki derecenin ve altında olduğu e, derecelerde biz soğuk uygulama, e, çok soğuk uygulama yapmış oluyoruz. Bu e, biraz önce söylediğim ısılar e, aynı zamanda yine hastanın tolere ettiği düzeye göre de değiştirilebilir. Yani her hasta, her birey, bireyselleştirilmiş bakımdan da aslında hatırlayacağınız gibi her bireyin tolere edeceği ısı farklıdır. E, bir hastada, bir bireyde e, on iki derece soğuk uygulama yaptığınızda e, aldığınız etkiyle başka bir bireyde aynı etkiyi bazen karşılamayabilirsiniz ve hassasiyet durumları da değiştiği için e, dediğim gibi bu sıcak soğuk uygulamaların her birinde aslında e, bireyle, hastayla iletişim halinde olmamız gerekiyor ve sık izlem yapmamız gerekiyor. O zaman kuru soğuk e, uygulamalarla devam edelim. Kuru soğuk uygulamalarımızdan biri, hatta en sık uygulananı buz torbamız. Aslında bu e, sıcak uygulamalardaki termofora da biraz benziyor. E, burada da aynı şekilde termoforda yaptığımız gibi üçte ikisini doldurarak uyguluyoruz. Eğer kas burkulması var, hematom varsa e, ya da dişle ilgili bir operasyon geçirdiyse hasta e, bu buz uygulamalarını yapıyoruz, buz torbasını. E, ödem oluşunu, ödem oluşumunu engelliyor. Kanamayı da kontrol altına almış oluyoruz e, bu buz torbası uygulamasıyla. Peki buz torbası uygularken nelere dikkat edelim? Ee, en başta aslında ilk sıcak soğuk uygulamada dikkat edecek noktaları söylerken de söylediğim gibi e, on beş dakika uyguladıktan sonra e, mutlaka bir beş dakika ara vermemiz gerekiyor. Hem deriyi izlemek için hem de soğuk yanığı oluşmasın diye. Nasıl sıcak uygulamalarda termoforda e, su kaçağı olur ve kaynar suyun etkisiyle hastada yanıklar oluşabilir. E, soğuk uygulamada da yine on beş dakikanın üzerine geçtiği uygulamalarda deri bütünlüğünde bozulma olur ve e, buz yanığı, yani soğuk yanığına sebep oluruz. Soğuk uygulamalardaki buz torbası uygulamasında renk solukluğu varsa, siyanoz durumu geliştiyse e, kesinlikle e, sonlandıracağız. Yine buz torbasını başta da söylediğim gibi üçte ikisini dolduracak şekilde uygulayacağız. Buz paketleri var. Buz paketleri hazır, ticari olarak hazırlanmış paketlerdir. Daha sert yapıda olanları da vardır. Ee, bir de böyle jel paketler var. Jel paketlerin şöyle bir avantajı var aslında. Ee, soğuk uygulamayla birlikte çok soğuk yapmadığınızda, yani on iki derecenin altına düşmediğinde ve buz haline gelmediğinde e, eklem bölgelerini daha rahat uygulamış oluyoruz aslında. E, diyelim ki diz bölgesine ya da işte burun e, operasyonu sonrasında e, ya da diş operasyonu sonrasında bu paketler e, daha iyi uygulanacağını e, söyleyebilirim. Kuru soğuk uygulamalarımızı bu şekilde bitirdik. Yaş soğuk uygulamalarımıza bakalım. E, öncelikle sıcak uygulamadaki nasıl sıcak kompres yapıyorduk? Soğuk uygulamada da soğuk kompres yapabiliriz. Buradaki tek fark e, sıcak uygulamada ısının otuz dört derecenin üstünde olmasıydı. Burada da on yedi on iki derece gibi bir e, soğukluğa sahipse eğer bizim sıvımız, soğuk uygulamayı yapabiliriz. E, yine alan olabildiğince burada da geniş değil, lokal uygulama yaptığımız durumlarda spançla, havluyla ya da bir pamuklu bezle e, suya daldırılarak uyguladığımız yöntemlerden biridir. E, yaş, soğuk yaş kompresler. Yine burada da işlemi yirmi dakikadan fazla uzatmıyoruz. Aynı zamanda burada da e, soğuk uygulamayı yaptık. O soğuk su bir süre sonra ısınacaktır. Ya da havluyu hasta, diyelim ki hastada hipertermi gelişti. Hastanın ateşi yükseliyor, vücut ısısı arttı. Soğuk uygulama yapacağız e, ve vazokonstrüksiyonla ısısını düşürmek istiyoruz. Bölgeye uyguladık. E, on beş dakika geçtiğinde ya da daha erken e, havlunun ısınma süresine göre değişerek onu değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü dediğim gibi buharlaşmayla birlikte bu su ve havludaki soğukluk ısınacaktır. O yüzden e, sürelere dikkat etmemiz ve yine ısıda, e, suyun ısısını sürekli takip etmemiz gerekiyor. E, soğuk sıcak uygulamalarımızı bu şekilde bitiriyoruz. E, ama bu uygulamalarla birlikte bizim dikkat edeceğimiz bazı hususlar var. Yani tüm uygulama sürecinde dikkat etmemiz gereken bazı e, noktalar var. Onlara bakalım. Birincisi, sıvı kaplarında sızıntı var mı yok mu bunu sürekli kontrol edeceğiz. Ee, onun dışında eğer lambaları gördük, ısı kafeslerini gördük e, ya da e, akvatermik yastıkları gördük. Bu gibi durumlarda elektrikli aygıtlarda zayıflama var mı, e, bağlantılarda bir kopma var mı? Bunları e, kontrol etmemiz gerekiyor. Yine tüm aletlerin ısı ayarlarını yapmamız gerekir. Eğer e, ısıyı ölçemiyorsak ya da yanlış ölçüyorsak bu bizim yanlış uygulama yapmamıza sebep olacak çünkü.
Bunun dışında kullanılan solüsyonların ısısını da sürekli kontrol ediyoruz. Nasıl ki e, havlu uygularken buharlaşma oluyor ve havludaki o soğukken havlu ısınmasını hissediyoruz. Aynı şekilde e, o bizim asıl suyun doldu, dolu olduğu kabında ısısını sürekli takip etmemiz gerekiyor. Bir diğer e, dikkat etmemiz gereken hususlara bakarsak e, kullanılan lambaların voltajları, tedavi alanına uzaklığı, hastanın üzerine gelmemesi lazım. Hastanın da e, yine e, bu elektrikli şeylerden uzak durması gerekiyor. Yani bir ısı kafesi uyguluyorsak hastanın onun üzerine eğilmesini istemiyoruz. Ya da bir şekilde yanlışlıkla hastanın üzerine düşmesini de istemiyoruz. Bunlara olabildiğince dikkat etmemiz lazım. Hastanın ısı kafesine eğilmemesini istiyoruz. Ee, bunun dışında e, uygulama sırasında kan dolaşımı değişebilir. Bunu biliyoruz artık. O yüzden sürekli hastayı gözlüyoruz. Bir kızarma, beyazlaşma, siyoneze bir durum var mı bakacağız. E, alerjik reaksiyonlar gelişebilir. Alerjik reaksiyonlar gelişsin istemiyoruz. Yani termofora göre değişebilir, e, uyguladığımız maddeye karşı gelişebilir. O yüzden sürekli e, izlemde olmamız lazım. Kan dolaşımı yine iyi olmayan hastalarda, immobil hastalarda, e, göğüs tüpü açık yarası olan hastalarda da e, deri sıklıkla gözlenmelidir. Ve son olarak belki de en önemlisi, tüm yaptığımız uygulama sırasında iletişime dikkat ettik ve en son ne uyguladık, ne zaman uyguladık, e, sonrasında e, nasıl uyguladık gibi kayıt etmemiz, kayıta dayandırmamız gerekiyor. E, bu da bizi hem bizi hem de hastanın sonraki bir sonraki nöbette gelecek e, hemşirenin, ebenin daha rahat hareket etmesini sağlayacağı için en son kayıt altına alıyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.